Ha şuradan savuruyor Adem Usta.
Ha camdan ya.
Ha, camın kırığından kar savuruyor.
Fitil yok ya oranın.
Ha?
Oranın fitili yok ya.
Aha, oraya şey yap. Contasını tak.
Kalorifer iyi istiyor la.
Ha. Evet, çalışacağımız yere geldik.
Selamünaleyküm. Ne yapacağız la?
Aleykümselam, hoş geldin. <laughs> Ya şuradan şunu asılacağız. Kutu var ya içinde, kavatlar gazı kestiler ya.
Kırar onu la bu.
He? Yok bağlı yeri kalmadı ki, yok bağlı yeri.
Tamam. Tamam abi ben.
İçeride demir var, demir. Demir iskele.
Tamam ben döneyim de arkasına bağlak çek.
İçindeki demire bağladım ben. Profilden demir var, üstüne ağaç sıkılı.
Ha tamam. Tamam ben döneyim de.
Kapattıydım, benim yasakmış bilmem neymiş. Dünen gelmiş gazı kesmiş şerefsiz. Bir de asacağım da onlara dedim ya.
Onun içinde diye sırt.
Onun için bu kışta böyle uğraştık ya. Gel içine bak gel. Ha şuralara içine beton attıydım, kırdım, demir vardı. Bunun başka tutar yeri kalmadı ya.
Çok da güzel olmuşmuş lan.
Ya güzel oldu işte, bunu kafa diyormuş. Amına koyayım, her yeri açık, hava almazmış.
Serkan. O şeylerini söküp kopartmasın lan, içeri sağlam mı?
Kopartmaz herhalde. Dur dur.
O şey dengele. Neyse çekinci dengeler herhalde.
Yalnız var ya, taşlar oraya bağlı ya. Hafif bir bu tarafa hafif oynat 10 santim kadar, ondan sonra çek. Çekil oradan yürü bak.
Göçürü bunu la. Ya dibinden bağlasaydın sök. Ha. Dur Adem Usta biraz. Serkan şeye zarar vermesin. Serkan. Kutuya zarar vermez değil mi kutuya?
Bir dakika bir dakika. Dur dur.
Dur Adem Usta bir dakika dur.
Yavaş yavaş çek.
Kutuya zarar vermesin, bu yanını kaydır.
Yalnız açtırma böyle de öyle yavaş yavaş sürterek gitsin. Çek yavaş yavaş.
Olmazsa biraz kaldır altı takılırsa.
Çek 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 çek.
Dur bekle Adem Usta.
Devam et. He.
Evde yapıp konteyner.
Karda he. Karda anca yapacak bu işi bulduk. Konteyner çekiyoruz. Ne yapalım? Serkan Usta güzel yapmışsın ya.
Ya bunu çürümesin diye yaptıydım ben.
Ben bahçe alırsam bana böyle bir yer yapsan.
Hayır bunu çürümesin dedim biliyor musun? Ben ondan öyle şey böyle olduğunu bileydim amına koyayım ileri alırdım hiç şey yapmazdım.
İyiye düşünmüşsün. Ha.
Helal sizlere ya.
Gel şey bağla, zinciri bağla. Fazla açma Adem, yakın git. Aynen öyle. Yeter mi?
Az da öyle duvara yanaştıra.
Tamam, yaklaştırdı. Okey.
Yalnız yapar mı?
Yukarıdan bir bağlantı yap şuraya bir yere.
Yaparız ya onu bağlarız.
Bir şeyle yukarıdan bağla.
Yalnız bunu.